Evet gençler, bu videoda sizlere C S G O skinlerinizi nasıl en iyi ve en pahalı şekilde satabileceğiniz ve nakite çevirebileceğinizi güvenli bir şekilde göstereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bazılarınız soruyorsunuz, ulan ben bu C S G, C S G yalnız C S G O skinimi nasıl satabilirim, nasıl daha avantajlı hale getirebilirim diye. Bunu size o videoda elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Kendi kullandığım siteleri ve en avantajlı siteleri sizlere göstermeye çalışacağım ki biliyorsunuz siteler çünkü satarken çok fazla komisyon alıyorlar. Yani yetmiş dolara al-, satacağınız bir ürünü onlar elli dolar alıyor. Bir de üstüne yüzde on komisyon, yüzde otuz komisyon vesaire vesaire alıyorlar. O yüzden şimdi sizlere teker teker anlatacağım. İlk sitemiz gençler gördüğünüz gibi Skinland. Skinland'de şöyle bir avantajı var. Açıklama kısmındaki linki alacak zaten. O linke gidip eğer gençler Skinland'da yüz dolar üstü ve bir skininizi ilk defa satarsınız on dolar bedava para alıyorsunuz gençler, burada gördüğünüz gibi. Bu parayı almak için gördüğünüz gibi bu şekilde etkinleştirmeniz gerekiyor. Yani yüz dolarlık bir skin satarsanız bedava on dolar ekstra alıyorsunuz. Nasıl alacaksınız onu hemen bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi sağ üstten önce Steam Trade U R L'inizi bu şekilde yapıştırmanız gerekiyor. Sonrasında gençler skin satın kısmına geldikten sonra gördüğünüz gibi yüz dolar bir skin sattığınızda ekstra on dolar alacaksınız Berkay kodunu kullandıktan sonra. Burada gördüğünüz gibi bütün skinlerinizi seçebilirsiniz ve direkt nakit paraya çevirebiliyorsunuz. Sonrakine bastıktan sonra Steam'den onay gelecek ve onaylayacaksınız. Paranız direkt hesabınıza geçecek. Benim şu anda skinim olmadığı için ben ne yazık ki satış yapamıyorum. Yani hepsini sattım çünkü burada. Siz de bu şekilde satabilirsiniz. Ve diyelim skin alacaksınız. Üstten gelen skin satın alana geliyorsunuz. Buradan bir sürü skin alabilirsiniz. Berkay kodunu kullanmayı unutmayın. Açıklama ve yorumlarda linki. Açıklamada linki var gençler. Oraya gidip skinlerinizi satarak farkı görebilirsiniz. Evet gençler, ikinci sitemiz Sa-, ShadowPay. ShadowPay'de zaten birçoğunuz bence biliyorsunuzdur. ShadowPay'de biraz daha hacim, alıcı hacmi yani. Birazcık daha az ne yazık ki. Ama şöyle göstereyim hemen. Ben burayı bayağı bir kullanıyordum. Ee, gördüğünüz gibi bayağı bir süre kullandım burayı. Hatta kaç üç bin üç yüz dolarlık bir satış yapmışım. Ee, ama ShadowPay artık hacim çok az olduğu için kullanmıyorum. Ama arada bir bakabilirsiniz satacağınız ürün vesaire olduğu zaman. Öğeleri satmak için de çok kolay. Şöyle hemen göstereyim. Tıklıyorsunuz bunlara işte. Zaten en düşük kim koymuşsa o esnada fiyatlar burada gözüküyor gördüğünüz gibi. En düşük olanlara tıklıyorsunuz. Sonrasında öğeleri sat diyorsunuz. Bunun bir de uzantısı var. Uzantısını da kurabilirsiniz. Merak etmeyin. Eklenti bende zaten var şu anda. Uzantısını şuradan yükle diyeceksiniz. Zaten direkt yükleniyor. O size direkt Steam'inize onay gönderecek. Bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. ShadowPay'de en güvenilir sitelerden bir tanesi. Evet gençler, bir diğer site C S G O Market. Burası da, e, C S G O nokta net var ya, zaten biliyorsunuz orası da bir kasa sitesi. O kasa sitesinin marketi gençler. Burada da önce eklenti eklemeniz gerekiyor Google Chrome'unuza. Buradan direkt ekleyebilirsiniz. Burası da kesinlikle güvenli, merak etmeyin. Ben burada gene çok fazla item satmadım da sattım gene bak. Son zamanlarda bura, burada satmışım mesela. Görüyorsunuz iki tane, e, skin satmışım, üç tane hatta. Bu arada ShadowPay'de de paranızı kripto ile çekebiliyorsunuz. Burada da paranızı kripto ile çekebiliyorsunuz. Onu söylemeyi unuttum. İkisi de aynı. Ürünü satarken, skin'i satarken yüzde beş komisyon oluyor iki yerde. Kriptoyu çekerken de yüzde beş alıyor. Yani toplamda yüzde on skinden değer gidiyor. Bilginiz olsun. Ama Skinland'da böyle bir şey uğraşmıyorsunuz. Direkt paranızı kripto olarak alabiliyorsunuz. E, o şekilde gençler, burada da güvenilir bir şekilde skinlerinizi satabilirsiniz. Satmak için sata basıyorsunuz zaten. Buradan ürünlerinizi seçiyorsunuz. Sonrasında fiyatlarını vesaire buradan yazıp satışıyorsunuz diyorsunuz. Bu şekilde size en güvenilir C S G O skinlerini satabileceğiniz siteleri gösterdim. Farklarını anlamak için teker teker siz gidip bakabilirsiniz. Açıklamada hepsinin linki olacak zaten. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve bay bay.